Evet arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl Melon Playground'da mod yüklenir. Şimdi bak, istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela ben şu ikisini yaptım. Bakın. Şunu tıklıyorsunuz. Sonra şuna bir diyorsunuz. Sonra buna diyorsunuz. Bak göstereyim. Download diyor falan. Bunu diyorsunuz. Bak bende oldu çünkü. Ne? Dur bir kantin. Evet, şuna devam ediyoruz. Şimdi bakın. Şuna basıyorsunuz. Sonra işte gidiyor ya. Şuna bastığınız zaman bitti. Mesela bakın benim ne desem şimdi. Oraya ben hızlıca bir geçeyim. Bakın şimdi altta çıkabilir. Ben iki tane mi indirdim. Ya bunu yaptım. Ama bayağı donduruyor. Söyleyeyim. Normalde başka bir tane çekecektim ama dedim. Arka bak bak bak. Bak bak SWAT SWAT SWAT. Minigun falan filan falan. Bunu hiç ellemiyorsunuz. Play'e bas. Allah. Play'e basıyorsunuz. Kendi bir şey seçtim. Hadi ben ilk başını seçtim. Bak. Ben kaydede bastım ya. Bak. Şurada var. Şöyle. Azıcık bunlar çok donduruyor ama. Bak burada da şunlar çok donduruyor. Bak police var. Göstereyim tek tek. Şu. Şu. Bir de şundan şu. Bildiğiniz böyle yani. Hani çok da abartmaya gerek yok. Hani mesela örneğin bir tane hemencik yapıyorum. Tamam. Suat tam biri. Gideyim hani ne vereyim? Pompalı vereyim. Bak. Tamam verdim. Tane düzgün takılması falan. Şöyle tamam. Tamam bak. Bir tane de terörist var. Şöyle bir tane daha koyayım. Bir tanesi var vallahi bak. Hangisi lan? Şunlar var ya, fup falan. Onları ne desin? Hangisi diyorum işte. Ama güzel ha bak. Söyleyeyim. Onu başlangıç. Bak. Ben güzel. İşte ya bak. Kafadan vurunca. Bu da değişik. Selamünaleyküm. Yani kafadan işliyor. Öbürküsü de aynı. Kafadan ben de bir şaşırdım. Baksanıza sağlam yapmış. Peki taramalı. Durun ben onu bir ayarlayıp geliyorum. Evet bakalım dayanabiliyorlar mıymış? Yok. Ağır silahlara değil ama hafif silahlara.
Oha. Yok. Pek değil ya. Ölüyorum. Ölüyorum. Neyse. Bu videom bu kadar. Abone olmayı, like olmayı, kankam kanalı diye bir videom var. Ona da abone ol lütfen. Beni sana takip ona abone olsun. Bak bu kadar uğraşıyorum. Kankam uğraşıyor. Arkadaşlar video atamıyor. O kankam bilenler belki bilir. Ahmet diye işte bir kanka. Ya kankamın şişene su kaçmış, ne denir? Arkadaşlar. Hani ses şu an veriyorum ya, o yerin su kaçmış, o yüzden video çekemiyor. Lütfen ona bir abone yapıp lütfen mutlu edelim be. Söyleyeyim. Videoya like olmayı, abone olmayı unutmayın. Ben de kankam da. Hadi bay bay.